Abi! Kirleri çek, kirleri çek. Yavaşla, yavaşla. Kirleri çek ya.
Çek çek.
Oraya çek sen. Oraya çek. Hadi hadi hayırlı işler. Ee, biz İzmir'e gidivereceğiz de dört kişilik yer var mı?
Var, atlayın.
Eyvallah. Evet, vallahi. Gidelim.
Ay vallahi de kaçıverdik kız. <laughs> Özgür oluverdik. Oh.
İzmir'e gidince hemen evlenivereceğiz Ayten'im, tamam mı?
Ay Celal.
Abi.
Abi. Cemal abi.
Abi.
Abin.
Şaka mı ya bu?
Ne yapıyorsunuz lan burada? He? Kemal'cim, az önce şaka mı bu diye sordun galiba. Evet, şaka. Bak şimdi bu şaka nasıl kaka oluyor, izle.
Birader hadi oturun da yola devam edelim.
Tamam kardeşim, bir saniye. Bir saniye şunları aşağı indirin. İnin aşağı. Abi. Abi deme, in aşağı. İn lan. Vallahi kırarım kemiklerinizi. İn. Şunu tut. Tut şunu.
Abi, abi dur. Abi dur.
Geç şöyle kız, şuraya geç.
A
Utanmıyor musun lan? Ha? Utanmıyor musun? Sen Kemal'le, sen de Ayten'le kaçıyorsun ha? Öyle mi? Yakışıyor mu lan size?
Abi.
Cemal abi, istersen bu meseleyi aramızda halledelim.
Aa, ya Kemal, ne güzel dedin ya. Gel seninle aramızda konuşalım bunu. Gel, gel benimle gel. Gel, gel, gel. Biz seninle ne konuşmuştuk?
Ne konuşmuştuk?
Ulan hani adam olacaktın, adam olmadan Hilal'in yanına yaklaşmayacaktın sen, ha? Ha?
Abi, bak o gün de dedin, şimdi de diyorum, biz adamız.
Bu mu lan adamlık? Bak bana öyle gözlerini belertme, yemin ediyorum yolarım senin o pis bıyıklarını.
Aman abi.
Hı? Sen benim kardeşimi kaçırıp gidecek miydin lan şerefsiz herif?
Ya Cemal abi, sen benim kardeşime kızıyorsun emme? Senin kardeşin de beni kaçırıp duru.
Ha. Öyle mi Ayten? Sen gel gel, gel burada konuşalım gel. Yanıma bir gel. Gel gel gel. Gel. Ayten. Ben onun hesabını sonra soracağım, sen merak etme. Ama sen de hiç kaçırılıyormuş gibi değildin. Gayet güle oynaya biniyordun otobüse. Asıl babam bunu duyunca ne olacak? Sen onu düşün, sen bana hesap soracağına. Hı? Tipe bak, şekilden şekile giriyor.
Abi, yapma yapma, delikanlıya yakışmıyor bunlar.
Ne? Ben delikanlılığı senden mi öğreneceğim ben Kemal? Ha? Senden mi öğreneceğim? Ha? Koparayım mı bunları? Koparayım mı?
Yok abi koparma.
Cemal!
Lan otobüsten inmişsin.
İndim indim. Başıma neler geldi bak. Bak bir, iki, üç, dört. Dört tane kaçak yolcu yakaladım otobüste. Ha? Geçin lan arabaya.
Abi.
Abim abi deme geç. Hadi hadi. Sen de adam ol. Gözüm üstünde.
Adam adam. Cemal abi, çanta bende, ben akşama getiririm.
Espri mi yapıyorsun lan bize ha?
Yok abi, ne esprisi?
Ne? Bunlara kızacağım ama kızamıyorum. Seni yolundan döndürdüler lan. <laughs> Aferin lan.
Abi.
Hakikat sen nereye gidip duruyordun?
Lan türlü türlü sorular soracağına sen babama ne hesap vereceksin onu düşün. Sesini çıkarma. Bak Kemal'in bıyıklarını yolmadım, seninkileri tek tek yolarım ha. Kemal. Gözüm üstünde. Sırıt.